Fenerbahçe televizyon ekranlarından herkese merhabalar değerli izleyenler. Fenerbahçe'mize kumpas kuranların yargılandığı Fenerbahçe Kumpası davasında on beşinci duruşma bugün itibariyle başlıyor. E, Silivri Ceza ve İnfaz Kurumu yerleşkesi e, civarındayız biz de ve buradan, bu noktadan gerçekleştiriyoruz canlı yayınımızı. bir Temmuz, iki Temmuz ve üç Temmuz tarihlerinde gerçekleşecek on beşinci duruşma periyodu ve biz de e, duruşmanın ilk günü öncesinde çok değerli yönetim kurulu üyelerimizle ve kulüp avukatımız e, Sayın Naim Karakaya ile birlikteyiz. Ben e, ilk olarak e, Genel Sekreterimiz Sayın Burak Kızılan'la başlamak istiyorum. Gerçekten e, bizim için, kulübümüz için son derece anlamlı ve son derece e, bizim için e, değer verdiğimiz, önem verdiğimiz bir dava ve on beşinci duruşma bugün başlıyor. İlk gün itibarıyla neler söylemek istersiniz?
Evet, kumpas davasında üç gün sürecek. on beşinci celse bugün itibariyle başlıyor. üç Temmuz Cuma günü Sayın Başkanımız Ali Koç da konuyla ilgili önemli açıklamalarda bulunacak. Artık Fenerbahçe camiası, Fenerbahçe ailesi olarak bu davanın sonuçlanmasını bekliyoruz.
Evet, e, Sayın Fethi Pekin, Fenerbahçe'mizin hukuk işlerinden sorumlu çok değerli yönetim kurulu üyesi Sayın Fethi Pekin. Bundan önceki e, duruşmalarda da yine birlikteydik. E, önce Nisan sonra Haziran ayına ertelendi pandemi sebebiyle ve bugün itibariyle on beşinci duruşma başlıyor. Bir genel değerlendirme rica edebilir miyiz?
Teşekkür ederim. Ee, iyi yayınlar diliyorum. Ee, dediğiniz gibi e, dört sene önce başlayan Fenerbahçe'mize kurulan kumpasın davasının on beşinci duruşmasına başlıyoruz. Bugün ilk günümüz e, bir, iki ve üç Temmuz'da. E, üç Temmuz'a da denk gelmesi bu arada son derece önemli e, bir gelişme. Sayın Burak Kızılan'ın da belirttiği gibi başkanımız da Cuma günü şikayetçi sıfatıyla söz alacak Fenerbahçe'miz adına konuşmasını, değerli konuşmasını yapacak. Ee, biliyorsunuz dokuz yıl önce üç Temmuz iki bin on bir yılında Fenerbahçe'mize e, illegal bir terör örgütü olan FETÖ mensuplarının e, bu devletin her e, yerine girmiş e, örgütün üyelerinin kurduğu tuzak, kumpas e, neticesinde yapılan operasyonun sonucunda Fenerbahçe'mizin e, haklı olduğunun ortaya çıkması ve şu anda da bu görülecek davada ilgili sanıkların yargılanması hususudur. Bunlar aynı zamanda terör örgütü üyeliğinden de yargılanmaktadırlar. Ee, bizim temennimiz e, bu davamızın e, bu sene içerisinde bir ya da iki celse içerisinde bundan sonra biteceğini düşünüyorum. Sonlanmasını istiyoruz, diliyoruz.
E, sonuna kadar birinci günde ne kadar takipçisiysek bugün de o kadar takipçisiyiz, arkasındayız. Fenerbahçe'miz şike yapmamıştır. Fenerbahçe şike yapmaz.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, Sayın Sertaç Komsuoğlu, siz de hoş geldiniz. Evet, kulüp avukatımız Sayın Naim Karakaya bundan önceki tüm duruşmalarda da yine birlikteydik. Bu üç günlük süreci, bu üç gün içerisinde bizi neler beklediğini de biraz bizlere aktarabilir misiniz?
Teşekkür ediyorum. on beşinci duruşmamız sizin de bahsettiğiniz gibi önce Nisan'a, sonra Haziran başına, daha sonra da bugüne pandemi sebebiyle ertelendi. Sanık sorguları neredeyse tamamlandı. Bir tutuklu, bir yakalamalı sanık vardı. O sanık yakalandı. Onun bir emniyetçi, onun sorgusu yapılacak. Bir gizli tanığımız var. <clears throat> Onun eğer katılırsa sorgusu yapılacak ve müşteki ifadeleriyle artık davada e, sorgulardan sonraki delillerin e, yani toplanması ve bir iki celse içerisinde de biz sonuçlanmasını iki üç celse içerisinde özellikle e, bu yolun içerisinde sonuçlanmasını gerçekten bekliyoruz. Yani aslında normalde daha beklentilerimiz gerideydi ama beş buçuk aydır tabii ki duruşma yapılamayınca biraz daha bu salgın nedeniyle e, <clears throat> beklentilerimiz ileriye atılmış oldu. E, iki bin on yedi Şubat'ında başladığımız bir dava. E, yüz yedi sanığımız var e, bu davada. E, <clears throat> Bu örgüt, yani bu e, <clears throat> Fethullahçı terör örgütünün ilk çarptığı kaya Fenerbahçe olmuştur. İlk e, yediği tokat Fenerbahçe camiasından olmuştur. Biz üç Temmuz sürecinin hukuk önünde hesabının sorulması için buradayız. E, ve sonuna kadar da bu e, sürecin arkasındayız. E, Fenerbahçe'nin haklılığını, e, hukuksuzluğu, yapılan operasyon hukuksuzluğunu ortaya koymak için buradayız. E, bunun için de en büyük çabamız e, bu haklılığın ortaya konmasından e, hariç e, bunun kısa sürede sonuçlanmasıdır. E, Fenerbahçe'nin burada olması çok değerlidir. Tüm e, bu dosya Fenerbahçe da, e, davası sadece değildir. Hukuka inanan, bu konuda <clears throat> haksızlığa maruz kalmış, hukuk dışı e, odakların etkisiyle soruşturulmuş, kovuşturulmuş e, <clears throat> e, tüm e, camianın, tüm insanlığın dosyasıdır. Bu yönüyle değerlidir bizim için.
Çok teşekkür ediyoruz değerli yorumlarınız için. Evet, değerli yöneticilerimizi ve sayın avukatımızı duruşma salonuna e, uğurlayacağız az sonra ve gün içerisinde e, burada olacağız ve tüm gelişmeleri detaylarıyla sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.